Evet, Rusya Ust-luga'dayız. Bu sefer kömür yerine gübre yüklüyoruz. Şu an sabah 7'ye çeyrek var. Yüklememiz azaldı. 4 ayrı yükleme yaptık. Gübre yüklemesi. Burada nasip olursa öğleden sonra yakıt alıp Tayland ve Çin. Evet. Daha önce de kömür yüklüydük. En son Hindistan'a bıraktık. Buraya gelene kadar arkadaşlar bütün ambarları yıkadılar, boyadılar. Gübreye hazır hale getirdiler. Yoksa yük vermiyorlar arkadaşlar. Yani eğer ambarların temizliğini, boyasını uygun görmezlerse yük vermiyorlar. Bu yüzden tertemiz olması gerekiyor. Evet, Allah selamet versin. Rusya'dan herkese selamlar, saygılar.